Murat'ın ondan daha fazla girebilme ihtimali. Semih'in çünkü abi bu
Bence
giremeyebilir abi. Ben öyle düşünüyorum.
bence duygusal bakıyorsun.
Neden abi?
Bugüne kadar Semih'i kayıtsız şartsız desteklemiş insanlar bu saatten sonra üçüne beşine bak yani.
Abi yok yanlışlar.
Tamam da ben sana biz bazen bazı konulara fazla duygusal bakıyoruz. Ha ben ben de görüyorum.
Yok abi hiç duygusal baktığıma inanmıyorum.
Önemli olan bizim çıkarmış olduğumuz gazetelerle bu adamların yalan haberlerini ve yanlışlarını bunu bizim buradaki bizim buradaki bulunum
Ben buraya girmeden evvel ee, Semih'in destekleyenlerinin birçok şeyi gördüğüne inanıyorum.
gördüler, bölündüler.
Ve artık e, yavaş yavaş patır patır da kesti.
Bence güzel olmuş.
Ve dolayısıyla
Benim ben değiştireceğim bir şey yok.
Tamam alt hepsini okudun mu?
Semih
Komple şey okudun mu?
Aa daha var.
Var.
ucu ucuna abi. Ucu ucuna.
Aa bunu görmedim.
Tabii canım.
Evet.
Hatta pastadan en büyük payı alacak kişi bana soracak olursanız Murat'tır.
Bana da öyle geliyor.
Yani
Çünkü son dönemki davranışları biraz ikili oynamalarının ekmeğini alacak bu oylamada.
evet.
Ama bir sonrakisinde değil. Çünkü Semih'in riskli olduğunu fark ederlerse herkes elini ayağını bir anda Murat'tan çeker boşluğa düşebilir.
İşte, işte bu yüzden Semih zoru zoruna girer abi.
Konuda bu zaten.
Çok zoru zoruna. Yani girmeye de bilir bilmiyorum. Çünkü abi yanlış çok fazla.
Bunu silsek mi acaba? Ben olayı sonradan öğrendim ya.
Herkes artık durumun farkında.
Hani
Durumun farkında
Ve insanlar çok fazla tolerans gösterdi.
hı.
Ta Abidin Özşahin e,
Ha
Çoğu insanın benimle
muhabbetinde
şöyle bir şey.
aynı düşündüğü şey.
burada ta haksız yere ineğin satılması, ahırı satalım kulübe çevirelim muhabbetinde zaten insanlar onun e, yanlışlarına göz yummuştu. Hani olur, herkeste hata vardır.
Bu.
Anladın değil mi?
Ama bu süre gelen bir şekilde söz ver, sözünden dön.
O zaten aslında anlatmaya çalıştığı şey bu ama bunu yakalaman iyi oluyor.
Dilay'ın oyununa destekleyenlerini alet et.
Çünkü demek ki başka insanlar da farklı algılayabiliyormuş.
Abi bunlar affedilir şeyler değil. Affedilir şeyler değil.
Değil tabii. Olmuş mu?
Hı hı, şimdi oldu.
Çünkü ben dışarıda hem destekleyenleri benimle irtibata geçti.
Bende de var öyle.
Ha, hem konuştuk.
Biliyorum yani.
Abi hani biz artık kestik bütün her şeyimizi.
Tonla. Tonla.
Sadece biz değil yani, biz arkadaş grubuyuz. elli kişi, altmış kişi falan biz kestik.
Tabii zaten öyle küme küme.
İşimiz olmaz diyor abi. O ne ya diyor. Hiç diyor bize yakışan hareketler değil abi diyor. Bir Türk gencine yakışan hareketler değil.
Yanlış algılamışız diyorlar uzun zaman boyunca.
Evet.
Bana bunun yorumu çok geldi.
Biz onları görememişiz. Yani e, bu çocuk onları yaparken Alt tarafında neleri taşıdığını biz görememişiz.
Bana diyorlar ki
Hmm. Sonradan tabuları oluştura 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 biz onları gördük dediler hep.
aynen. Ve şu anda bunların yapmaya çalıştığı oyunları, söylemleri ve onun maşası olanların hiçbir şeyine inanmıyorlar.
Evet. Ya mesela şu an Murat'ın ne dediği hiç umurlarında değil.
Bunu kendi ağzından söyleyen insanlar var.
Evet.
Tabii.
Altar. Hiç. Zaten Kuretülen de bunun için az önce o lafı etti.
Ha.
Eder mi abi?
Nasıl genelinde?
Biraz önce Altar elinde kitap alarak gitti.
Bence olmuş.
Yani şey mi, net mi?
Şimdi şeyde,
Güzel olmuş, evet.
Şey değil, kurcalamıyor, atlama yapmıyor,
çardakta da.
Hı hı. Hı hı.
kaybetmiyor, değil mi?
Gayet evet güzel olmuş.
Uzun bir kompozisyon ama uzun olması gerekiyordu.
Abi bak. Abi
Hı hı. Bence güzel olmuş.
bizim dedik
Değil mi?
Hı hı.
Tamam.
abi bizim dediğimiz gibi olmasa Serkan abi bizim dediğimiz gibi olmasa Kuretülen daha önce iş buradan ben kendim sayemde geldim buraya der mi?
Tamam. Çok teşekkür ederim. Efendim kardeşim. Çünkü bunu demesinin altında artık Semih'in yanında biraz durmamak istiyor. Çünkü dışarıdaki tepkileri iyi biliyor.
Aynen. Ve aslında Semih'in artık bir fonksiyonunun kalmadığını biliyor.
Sıkıntı bu. Sesa.
Evet. Evet abi.
O da Fransızca aynen demek.
Ama ama ee, çocuğun ben çok söyledim abi. Ben çok söyledim. Ben çok söylediğime inanıyorum.
Aa, biz de çok söyledik. Abidin de çok söyledi de. NATO kafa, NATO mermer. Yapacak hiçbir şey yok yani.
Evet. Kendi bilir abi. Ben bu saatten sonra hiç umurumda olmaz. Ama ben ona çok güzel